Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İTÜ gün 1 vlogu çekiyoruz. Umarım hepimiz için çok güzel bir vlog olur. Çünkü gerçekten çok emek ve uğraş vereceğime inandığım bir video. O yüzden umarım hepimiz eğleniriz, keyif alırız. Çok güzel bir video olur. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidiyoruz? Sınıfımıza doğru ilerliyoruz. Şurası met çimlerimiz. Şurası mükemmel bir yokuşumuz. Yokuşun bir ismi var ama ben daha çömez olduğum için bilmiyorum. O şekilde yani şimdi Yabancı Diller Yüksekokulu'na doğru ilerlemekteyiz. Evet, şimdi sınıfımızı bulacağız inşallah. Dıdıdıdım dıdıdım. Mekan bu şekilde. Ben şimdi sınıfımı bulmaya gidiyorum. Sınıfı bulunca orada görüşürüz. 3102'yi arıyoruz. Yüksek ihtimal şimdi bulacağız. Şu sınıf olması lazım. Şöyle bir etrafı da gösterelim. Şu şekilde. Bina yeni yapıldığı için biraz güzel yani. Ondan mütevellit. Neyse, o şekilde konuşamadık yani. Öyle tanımadığımız insanlara göstermeyelim. Tabii ki de göstereceğiz. Neyse. Şu sınıfı da gösterelim. Şöyle güzel bir manzarası var. Neyse, bu şekilde şimdi sınıfa gidiyoruz. Şimdi teneffüsteyiz. Şöyle ortam bu şekilde. Çayımız burada. Manzaramız böyle efsane bir yer. Hocam şimdi şöyle dolaşalım. Teneffüse yine çıktık. Şöyle gösterelim. Hop. Şu şekilde şimdi döneceğiz arkamıza. Çünkü utanıyorum. Sadece bende kamera var ve mal gibi dolaşıyorum. Şu şekil şöyle. Burası işte YDY. Şurası Fen Edebiyat Fakültesi. Neyse, o şekilde. Şimdi blok derse gireceğiz. 1,5 saat civarı ve bir şey. Ondan sonra öğle arası ve ders bitiyor mu? Bu kadar. Hoşçakalın. Evet, şimdi dersten çıktık. Bugünlük bu kadardı. Saat 12'yi 5 geçiyor. Öğle yemeğine gideceğiz. Şöyle bina şurası, giriş şurası. Öğle yemeğine gideceğiz. Artık bugün boşuz. Bakalım gün içinde neler yapacağız. Hiçbir fikrim yok. Size birazdan öğle yemeğine gideceğiz sizinle birlikte. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Bum. Bir dakika. Şimdi yemekhaneye doğru ilerliyoruz. Bir dakika. Dondurun.
Zorlu şartlarda vlog.
Aynen, zorlu şartlarda vlog. Yemekhaneye doğru gidiyoruz. Birazdan mükemmel yemeğimizi göstereceğiz. İnsanların seslerini boş verin. Mikrofonum olmadığı için kusura bakmayın. Du du dum.
Hadi oğlum. Hadi oğlum oku. Oku lan. Belki okudum. Tamamdır. İçerideyiz. Çorbayı yedikten sonra video çekmek aklıma geldi. Neyse. Tarhana çorbası. Tavuk sote. Patates sartması. Makarna. Lokma. Afiyet bal şeker. Hop. Öğle yemeğimizden çıktık. Şimdi met çimlerindeyiz. Boom. Seni göstereyim mi? Neden burayı gösterdim ki? Yeniden video çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi SDK'nın önünden geçip Arıkapı'ya doğru yol alıyoruz. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Arıkapı'ya gidiyoruz. Oradan da 4. Levent'e mi? Ya da Levent'e gideceğiz. Size mükemmel metro anlarımı şimdi izleteceğim birazdan yani. <laughs> Şimdilik hoşça kalın. Arıkapı'dan geçiyoruz. Arıkapı, Arıkapı. Of, ama çekmek çok utandırıcı bir şey ya gerçekten. Yani ondan kaynaklı bir tripod almamız lazım. Bana tripod bağışı yapar mısınız arkadaşlar? Biraz fakiriz bu aralar. Öğrenci hayatı. O yüzden bana lütfen tripod alınız. Neyse, metroya giderken tekrar görüşürüz. Galatasaray maçı olduğundan dolayı, Galatasaray Liverpool maçı yani. Olduğundan kaynaklı küçük bir anons geçtiler. Yarın saat 2'ye, yani bugün saat 2'ye kadar metro varmış. Neyse. Şimdi metroya biniyoruz. Küçükten. Küçüğünden ama hala metroya varamadık. Birazcık dibe iniyoruz ya. Bayağı fazla dibe. Neyse. Şimdi şöyle ineceğiz. İnelim, inelim. Şöyle abonmanımızı çıkarttık. <laughs> Tripod lazım kesinlikle ya. Evet. Tamamdır. Neyse, metroda görüşürüz. Of, çıktık, çok çok şükür çıktık yani. Şimdi Levent'teyiz. Bakalım merdivenlerden çıkacak. Ondan sonra nereye gideceğime dair bir fikrim var. Fikrim yok diyecektim ama var. Tabii ki nereye gidiyoruz? Beşiktaş Belediyesi'ne bir akrabamızın yanına gidiyoruz diyelim. Oradan küçük bir şey alıp ne yapacağıma dair bir fikrim yok bu sefer. Bir şeyler yapacağız yani. Dum dum dum. Yürüyoruz. Metrodan çıktık. Yürüyoruz. İstanbul'un. İstanbul'da kuleleri. Her yerdeler ya. İstanbul'un da İstanbul'um yani. Hani İstanbul dışı bir yerde okumayın arkadaşlar. Maddiyatı da göz önünde bulundurmayın bence. Öyle diyeyim size. Çünkü hani öğrenci işi çok fazla mekan var. Hani ben size şöyle diyeyim. Mesela 47,5 liraya öğle yemeği yiyorsun. Sonra bir de 47,5 liraya akşam yemeği yiyorsun. Doyuyorsun hani. Öyle bir şekilde geçinebiliyorsun ya. Ondan kaynaklı çok şey etmeyin bence. İstanbul seçebilirsiniz. Maddiyat açısından okey. Hani onun dışında Öyle yani İstanbul'da. Çok güzel şehir. Konuşurken çok kötü bir olay yaşadım. Bir anda yanlış metro çıkışından çıkmışım arkadaşlar. İstanbul'a kadar överken yanlış metro çıkışından çıkacağımı düşünmemişim. Şu tipe bakın ya. Neyse. Siz siz olun. İstanbul'da yanlış metro çıkışından çıkmayın. Çünkü bayağı uzuyor, uzuyor yolunuz. Öyle bu şekilde. Neyse. Ben yine birazdan açacağım kamerayı. Hoşçakalın. Güvercin. Güvercin. Güvercinden o kadar korkutucu ki bu arada. Evet. Tıt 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 dım. Tıt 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 dım. Neyse, çok sıkıldım arkadaşlar. Yürüyorum. Mal gibi yürüyorum. Tek başıma. Orada yalnızdım. Orada yalnızdım. Şuraya bir Abdullah Avcı editi koyalım. Tamam, koyduk. Neyse, şimdi size yolu göstereyim bari. Canım çok sıkıldı çünkü. Falahattin is back. Burası bu arada Levent. Bayağı İstanbul'un zengin mekanlarından bir yer. Çok zengin bir mekan. Sana anlatamam hani yani. Bundan kaynaklı buralar bizlik değil aslında ama işte akrabamızın iş yeri burada olduğu için buraya gelmek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Hem de çünkü buralar zengin mekanı, bak böyle seksi Land Rover'lar var. Hani <laughs> efsane ya gerçekten. İstanbul ayrı bir yer. Şu araba mesela bozuk. <laughs> Bozuk arabası da var, en zengin arabası da var. Öyle bir yer ya İstanbul. Hani gerçekten arkadaşlar toplu taşımayla her yere ulaşabiliyorsunuz. Tekrar tekrar bunu söylüyorum. Ve çok ucuz bence toplu taşıma. Hani bu sene biraz zam gelmesine rağmen bence hala çok ucuz. O yüzden lütfen İstanbul'a, İTÜ'me gelin, Boğaziçi'ye gelin. Hani Boğaziçi'ne çok gelmeyin de. Neyse, şu malları geçin. Ama İTÜ'me gelebilirsiniz. İTÜ'müz çok güzel bir yer gerçekten. İstanbul'da çok güzel bir yer. Hepinizi bekliyoruz. Yani benim İstanbul tanıtım videosu gibi oldu ama hani İTÜ ilk gün vlogundansa biraz İstanbul tanıtım videosu oldu ya. Bir de çok fazla trafik var. Ve ben biraz kampüs dışına çıkmam gerekti. Ondan kaynaklı böyle oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kampüse geçince kampüsten efsane videolar gelecek. Merak etmeyin. Hoşçakalın. Bye bye. Boom. Evet. Şimdi 5'e basıyormuşuz. Bastık 5'e hocam. Evet. Korkutucu bir an. Dıdıdıdım, dıdıdıdım. Kombin çek. Nasıl yapacağız? Şu şekil bir şey işte de kötü çektik ya. Biraz kamera kullanma açısından kötüyüz arkadaşlar. Ama her şey anı için ve sizlere böyle olay olsun diye çekiyorum zaten. O yüzden güzel o video olsun lütfen. Hoşçakalın. Akrabamızın yanından çıktık. Şimdi yine kampüse dönüyoruz. Kargomuzu aldık. Böyle etrafı da göstermem lazım. Ama şarj aletim olduğu için gösteremiyorum. Bizim ikilemde kalış şekli diyelim ya. Of.
Burada da çok trafik var arkadaşlar. İstanbul'un trafik sorunu büyük, o yüzden metro ve metrobüs kullanın ya da Marmaray. Hani başka bir seçeneğiniz olmasın. Otobüsler çok iğrenç çünkü. Neyse. Biz bir yine metroya girelim o zaman. Bir de burada gitti dediklerin geri döner şeyi var. Onunla da böyle bir. Ooo, raconsal. Neyse. <laughs> Hoşçakalın. Metro. Metro booming. Du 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 dum. Hemen arkaya döndürüyoruz. Metro. Levent metrosu. Evet, Levent metrosunda herkes bize bakıyor. Çünkü YouTuber'ız. Evet. Şimdi arka kamerayı almamız lazım. Şöyle çekelim. Elimizde şu şekilde kamerayı tuttuk. Evet, yürüyoruz. Dım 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 dım. Şimdi burada metro istasyonumuzda Simit Çarşısı diye bir nokta var. Burası güzel bir yer. Şurada fotokopicimiz var. Sonra işte baskıcı. Şimdi de şeye gidiyoruz. İTÜ Ayazağa çıkışındayız yani. İTÜ'müze çıkacağız. Şurası Golden Mert diye bir yer. Her yerdeyiz. Bakar mısın? Her yerdeyiz yani. Bir dakika şimdi bekliyoruz. Bir dakika. Evet, bunun size İTÜ, klasik İTÜ çıkışı işte. Şu şekilde izleyin İTÜ çıkışınızı. Çünkü biz artık alıştık. Siz de alışın arkadaşlar. Her videoda bu mükemmel çıkış çünkü şeyleri, insanları çekmemeye çalışıyorum ama yapacak bir şey yok. Neyse, şimdi okula geldik. Kartımızı çıkartmam lazım. Çıkartmadım. Ondan kaynaklı yapacak bir şey yok. Şimdi üzerinden kampüse giriyoruz. Hoşçakalın. Hop, şimdi arı kapımızdan çıktık. Aşağı doğru dünyanın en yokuşlu yolundan tekrar aşağı doğru iniyoruz. Bu şekilde hani kampüs turumuzu yapacağız. Daha devam ediyoruz ama hani bir türlü nasip olmadı kampüse düzgünce girip turlamak açıkçası sizinle. Ama söz turlayacağız yani, merak etmeyin. Daha çok fazla video önümüzde olacak. Ondan mütevellit. Şimdilik yürüyoruz. Şu şekilde her tarafı gösterelim zaten. Telefonumuz yan çekince çok kötü çekiyor. Hani yapacak bir şey yok. Şöyle gösterdim. Birazdan da yine metteyiz. Al gel. <laughs> Tamamdır şöyle. Şöyle etrafı da çekelim. Çektim. Şimdi yurda geldik. Yurt gezisine başlıyoruz. Du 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 dum. Şu şekilde. Burası ne? Mutfağımız, ortak mutfak. Tüm katlara özel şeyler var böyle bu şekilde.
420, 413, 408, 4, 513.
Şu şekilde manzaralar vesaire. Şuradan mesela manzarayı gösterelim de. Ya burada çok güzel manzaramız var da şu abiler yüzünden gösteremiyoruz, neyse.
Şimdi odamıza doğru yöneliyoruz. En üst katta olduğundan dolayı biraz fazla yoruluyoruz. Şu şekilde. En üst kattayız. 5. kat. Sıradan bir vadi yurdu mevzusu diyelim. Şöyle. Burada işte sigara içme alanları vesaire bulunuyor. Şurada su sebili. Şurada. Burası duş. Şurada duş var şurada. Burada banyomuz var. Ortak. Mükemmel su sebilimiz. Aşığım ben buna gerçekten de. Oh. Ve burası da bizim odamız. Şimdi odamıza gidelim. Evet, burası odamız. <laughs> Göztepe'lerden burada. Kimya mühendisi arkadaşımız.
Aynen, sorusu olan.
Sorusu olanlara hemen Erdem'e yöneltiyoruz. Konuşamadık. Burası benim tarafım. Şu şekilde. Hasan'ın tarafı göstermeyelim. Adamın özeli var sonuçta. <laughs> Şöyle. Manzaramız da bu şekilde. Daha inşaatta olduğu için tam şey olmuyor ama gayet güzel bir manzaramız var. Neyse.
Üst şeyi göster.
Odamız da bu şekilde. Heh.
Camın üst cam matkaplı ya.
Camın şurada, şu camı açamıyoruz. Konuşamadım bir türlü. Şu camı açamıyoruz çünkü şurada şey var. Kamerada gösterse keşke. Kamera çok kötü ya. Ha. Aynen. Şurada bir şey taktıkları için matkapla açmamız gerekiyor ama açamıyoruz. Hani geceleyin ya tam camımız açık oluyor ya da hiç olmuyor. O yüzden nefessiz kalıyoruz. Büyük bir dert. Neyse ben şimdi ringe gidiyorum. Orada görüşürüz arkadaşlar. Şimdi büyülü merdivenlerinden çıkıyoruz. D blok vadi merdivenlerimiz. Karşıda E blok olması lazım. Onun yanı C, onun yanı B. A bloğumuz yok. Tuhaf bir <laughs> uygulama gerçekten. Neyse. Biz durak beklemece otobüste görüşürüz. Hoşçakalın. Şimdi MED'deyiz. Size MED'i göstereceğim. Tekrar MED'e geldim bu arada yurttan. Şimdi size tekrar MED'i göstereceğim. Dudududum. Şu şekil manzaramız. Şöyle çimlerimiz mükemmel. Efsane. İtümde itüm, itimde itim. Neyse bu kadar. Ben şimdi arkadaşların yanına gidiyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, uzun bir sürenin ardından tekrar Ayazağa kampüsündeyiz. Mükemmel Ayazağa kampüsümüzü size <laughs> göstermeye devam ediyoruz. Bu arada bu Fatma. Fatma TikTok'tan mükemmel bir arkadaşım. Onunla şimdi Migros'a pizza almaya gidiyoruz galiba. <laughs> Galiba. Neyse ortamlar bu şekilde. Yollarımız çok düzgün bakın. Tabii başka yerlerde bu yolları bulamazsınız. Mesela İzmir Ödemiş'te böyle yollar yok. Bu yüzden bu yolların kıymetini bilin. Buraya gelin yani. Değil mi? İTÜ'yü adam çekiyoruz.
Evet, çalışın çalışın gelin.
Evet, çalışın çalışın gelin lütfen.
Şuradan ineceğiz zaten galiba.
Nereden ineceğiz? Tamam, buradan. Burada bu arada kampüsümüzde direkt Vakıfbank var. Hani olmayanlar utansın diyelim. Ve evet, daha İş Bankası, Halkbank hepsi var.
Sadece bu da yok. Oğlum zaten İş Bankası'nın şeyi, holdingi direkt var.
Evet, hani her şey bizde. Ondan dolayı İTÜ'ye gelin. Ben bir kendimizi de göstereyim. Gözükmüyoruz ki bu arada. Neyse.
Şimdi Migros'ta devam edeceğiz. Hoşça kalın. Boom. Evet, şimdi kampüsteki Migros'umuza geldik. Pizzalarımızı yapıyoruz. Hemen şöyle gösterelim. Of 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 of. Mükemmel mükemmel. Harika. Harika ötesi. Neyse, sonra da içeceklerimizi alıp yine Med'e geçeceğiz. Med bizim yuvamız gerçekten de. Neyse, size şöyle <laughs> marketi gösteriyorum ama bir de böyle kendimizi gösterelim. Hop. Neyse. Migros'tayız. Pizzalarımızı alıp Med'de görüşürüz o zaman. Hoşçakalın.
İzlemişken ne oluyordu?
Evet arkadaşlar, şimdi tabu oynuyoruz. Ek olarak da maç var. Keşke düzgün çekse.
Bizim bir şeyleri kutlamamız yasaklanmıştı. Yıldız'da ne yasaklandı?
Eylem, festival, yılbaşı ağacı.
Oo, Galatasaray maçı. Dın dı dı dı.
Daha demin söylendi. Avukatlar... Ya beni elleme amına koyayım, dur.
Kim atıyor? Osimhen değil mi?
Osimhen.
Hadi. Gol! Ne? Gol gol gol! Gol! Gol be!
Hoparlörü doğru bağırayım mı?
Olmadı. Hayır! Olmadı be, olmadı be. Olmadı be.
Amına.
Olmadı be, olmadı be. Hayat bitti. Neyse, Met'te herkes şey izliyor.
Boynum kızarıyor, kaşınıyor, bir şeyler oluyor.
Ye kanka ye.
Baby.
Ne bu şimdi?
Mert'in vloguna gideceksin biliyorsun değil mi?
3 puan alacağız. Dünyanın en büyük takımlarından birisini yenmiş olacağız.
Ne puanı? Puan ne işimize yarayacak?
Öyle Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyeceğiz falan.
Avrupa Ligi mi?
Evet.
Şampiyonlar.
Oha, günde Şampiyonlar Ligi mi?
Şampiyonlar Ligi kanka, Avrupa değil.
Ha. Tüm dünya mı yani?
4 yılda bir ama.
Tüm Avrupa'daki takımların en iyileri.
Çok mu önemli?
Çok önemli.
Milli maç, milli takım niye oynamıyor?
Milli takım bok gibi oynuyor, onu boş ver.
Ha? Ayaksızlar.
Hadi hadi.
Konya Spor nerede?
Aa!
Konya Spor niye oynamıyor?
Bir daha gelmez.
22 erkek bir topun peşinde kanka.
Konya Spor olmayınca alsın dikkat gelmiyor kanka.
Geçse.
Ahmet.
Tamam. Kanka seni iyi.
Kanka bir dur, bir dur, bir dur.
Çok ilgili. Küçük kızımız büyümüş ya.
Kanka şöyle çeksene.
Çek kız.
Kanka.
Kanka.
Ya rahatsız etme ya. Al. Al ama boş ver.
Yazma.
Alma boş ver. Ya da al. Al al al. Ya da alma. Alma lan. Ne yapacağım? Kanka dur boş ver. Eli boş ver. Eli boş ver. Görelim mesajı boş ver.
Son 4 mü?
Görün oğlum, benim için sıkıntı yok, kalacaksa kalsın.
Tamam. Bir şey olmaz.
Alsın.
Nerede oynanıyor?
İstanbul'da 20 dakika
Al çek.
Ha.
ötemizde.
Al biraz da sen çek.
Kazandırdaki böğürmeyi mi çekeceğiz?
Hı hı.
3 dakika var daha.
Oo, çok uzun.
Şimdi bir bitirelim.
Hosiktir.
Aa!
Kanka can var burada yalnız.
Özür dilerim. Vallahi özür dilerim kanka.
Çocuğu çekiyorsun.
Düşmedin değil mi?
Harbi tam dibimden.
Ya sinema gibi sinematik çekim mi yapıyor?
Çocuğun bloğuna şey olsun diye çekiyoruz.
Ha. Çeke yazdım gibi oldu.
Kanka bir anda kamerayı bana çevirdi. Kanka ben böyle ne oluyor?
Bir şey yazdım kanka.
Çocuk seni çekmiyor değil mi?
Oğlum bak Uğur ananı.
Böyle tut aynen.
Maçı yendiğimiz için gerçekten tüm Med halkı çok mutluyuz. Tüm Med halkı olarak çok mutluyuz. Ses kalmadı. Hiçbir duygu kalmadı. Sadece zafer var. Galatasaray bu ülkenin en büyük kulübüdür.
Fener ağla.
Fener'e ağlama yani. Bu şekilde. Vadimin yolları taştan. Vadimin yolları taştan. Evet, şimdi İTÜ'müzün efsanevi camiine geldik. İTÜ Abdülhakim Sancar Camisi. Böyle bir yapı hayatınız boyunca göremezsiniz. Çünkü böyle bir yapı sadece İstanbul Teknik Üniversitesi Ayazağa kampüsünde <laughs> bulunabilir. İTÜ'yü de çok övdük be. <laughs> Okulum da okulum. Bu arada burası da Teknokent arkadaşlar. Vadi yurdumuza giderken burada altında herhalde Starbucks vardı değil mi?
Bilmiyorum ama Boğaz manzarasını çekmeden kapatırsan küsülürüm yani hani.
Ya Boğaz manzarasını çekeceğiz şimdi. Şimdi manzaramıza odaklanalım. Hala gelemedik ama koşacağım ama. <laughs> Koşuyorum. Dum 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 dum. Koşuyoruz, koşuyoruz. Çıtırından köprü geliyor. Çıtırından geliyor. Evet, geliyor. Geliyor. Geldi. Evet. Burada köprümüz var. Bayağı zoomladı ya. Neden zoomladı? Ha. Şu şekil köprümüz var arkadaşlar işte. Yani vadi yurtları çıkan insanlar her gece bu manzarayla gidiyor evine. Ama 2 kilometre yürüyor. Umarım İTÜ kazanırsınız hepiniz. Videomuzun artık sonuna geliyoruz arkadaşlar. Burası Vadi Yurtları. İTÜ'nün içinde olup hem de İTÜ'nün dışında olan o yurtlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. <laughs> Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok seviliyorsunuz. İyi geceler dileriz. Arkadaşlar sizlere Onur'la veda ediyoruz. Bu arada Onur'un izni var.
Merhaba.
Değil mi Onur?
Evet, benim kesinlikle iznim var her şeye.
Aynen. Evet, izni var.
Her şey değil de.
O yani KVKK şeyi açmayacak.
KVKK açmayacağım, merak etme.
Hepinize iyi geceler dileriz.
İyi geceler.
Hoşçakalın. Bay bay. Boom.